Merhaba sevgili takipçilerim, hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Şimdi yeni bir memur alım ilanı ile karşınızdayım değerli dostlarım. Adalet Bakanlığı Ceza ve Tevkif Evleri Genel Müdürlüğü öğretmen alımı yapacak. Kadrolu öğretmen alımı arkadaşlar. Şimdi ben bu kadrolu öğretmen alımı ile ilgili tüm detayları hepsini size tek tek anlatacağım ve bitireceğiz. Öncelikle değerli dostlarım, otuz beşi erkek, beş tanesi de kadın olmak üzere kırk öğretmen alımı olacak. Başvuru tarihleri on sekiz sıfır bir iki bin yirmi bir ile yirmi dokuz sıfır bir iki bin yirmi bir tarihleri arasında türkiye nokta gov nokta tr adresinden siz yapacaksınız. Yani E-Devlet üzerinden arkadaşlar. Ee, ve değerli dostlarım, sizin K P S S P üç puanınız, e, gerekiyor. Şimdi bu detaylara gelelim değerli dostlarım. E, altı yüz elli Devlet Memurları Kanunu'nun kırk sekizinci maddesinin şartlarını taşıyor olmak, e, Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olmak arkadaşlar, bir yıldan daha fazla cezaevine girmemiş olmak, e, anayasal düzene karşı bir suça bulaşmamış olmak, erkek adaylar için askerlikle ilişkisi bulunmamak, yani asker kaçağı olmamak, e, ve askerliği niye yapmış ya da tecilli olmuş olmak arkadaşlar. Güvenlik soruşturması olacak. E, bu güvenlik soruşturması da, e, olumlu sonuçlanması gerekiyor. Tabi sözlüden sonra olacak bu değerli dostlarım. Görevini yapmaya, e, engel olabilecek bir akıl sağlığına yakalanmamış olmak. Sağlık Kurulu raporu sözlü sınavdan son, sonucunda başarılı olan adaylardan istenecek arkadaşlar. E, ve e, başvuru esnasında E-Devlet sistemi üzerinden yüklenecek belgeler var. Siz orada, orada arkadaşlar diplomanızı yükleyeceksiniz, transkribinizi yükleyeceksiniz, sertifikanızı yükleyeceksiniz. Sertifika ne olacak? Pedagojik formasyon belgesi olacak ya da tezsiz yüksek lisans belgesi olacak ya da sınıf öğretmenliği sertifikası olacak arkadaşlar. Askerlik durum belgesini de yükleyeceksiniz. Sözlü sınav arkadaşlar. Sözlü sınava K P S S e, lisans sınavına katılıp K P S S P üç puan türü esas alınarak en yüksek puandan başlamak üzere bakanlıkça belirlenen kadro sayısının üç katı kadar sözlü sınava çağrılacak. Yani arkadaşlar siz bu K P S S, e, P üç puanınız kaç olursa olsun müracaat edebiliyorsunuz değerli dostlarım. Yani bir baraj puanı yok. Siz müracaat ediyorsunuz sistem üzerinden kaç, e, kişi başvurmuşsa o kırk kişinin üç katı, yani yüz yirmi kişi sözlüğe çağrılacak. K P S S puanı en yüksek olandan başlanacak. Şimdi değerli dost-, dostlarım, sözlü sınav K P S S lisans sınavına katılıp İşte e, dedik ya en üstten başlamak üzere. Sözlü sınava katılacak olanlar belirlendikten sonra ilgilinin atanacak kadronun gerektirdiği mesleki bilgiden yüzde kırk soru sorulacak. Atatürk ilkeleri ve inkılap tarihinden yüzde yirmi, genel kültürden yüzde yirmi, bir konuyu kavrama ve ifade yeteneği yüzde yirmi olmak üzere yüz tam puan üzerinden yetmiş ve üzerinde alanlar başarılı sayılacak. Daha sonra o başarılı sayıldılar ya, en üstten başlamak üzere o atama olacak. Sözlü sınava girecek olanların ilanı ise c t e nokta adalet nokta gov nokta t r adresinden bilahare ilan edilecek. Şimdi değerli dostlarım, nihai başarı listesi de yine c t e nokta adalet nokta gov nokta t r adresinden ilan edilecek. Ayrıca bir sorunuz olursa değerli dostlarım sıfır üç yüz on iki beş yüz yedi sıfır dört çift sıfırdan e, soru sorabilirsiniz. Bu Adalet Bakanlığı'nın e, vermiş olduğu iletişim numarası değerli dostlarım. Şimdi e, diyeceksiniz ki hocam ben E-Devlet'e girdim şu anda yok. Tamam, on sekiz sıfır bir iki bin yirmi bir tarihinde başlayacak ya. O gün başvurular başlıyor değerli dostlarım. E, ben şimdi bu e, alım e, ilanı ile ilgili e, metni de yorumlar kısmında sabitleyeceğim mesaja bırakacağım. Kendinize çok çok iyi bakın. İnşallah atanma haberinizi alırım. Görüşmek üzere.